Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün leziz çıtır tavuk tarifi paylaşacağım. Yapılışına geçelim. Tavuklarımızı alıp jülyen jülyen doğruyoruz. Ben but ve sarma tercih ettim. Daha çok sevdiğim için siz göğüste kullanabilirsiniz. Hepsini eşit şekilde bölmeye çalışıyorum. Çok kalın bir şekilde doğramayalım, pişmeyebilir. Şimdi sosuna geçiyoruz. Bir adet yumurta, yarım su bardağı süt, köri ile kimyonu ekliyoruz. Biber, tuz, bir diş sarımsağı ekleyerek tel çırpacak yardımıyla çırpıyoruz. Üzerine bir su bardağı un ilave ederek katılaşması için iyice karıştırıyoruz. Sosumun üzerine doğradığım tavukları ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp harmanlıyorum. üç saat marine etmek için buzdolabına gönderiyorum. Çok daha leziz oluyor. Tavuğumun yanına servis etmek için beş adet patates soydum ve doğradım. Kızgın yağ doğradığım patatesleri kızartmak için bırakıyorum.
Kızarttığım patateslerimi kağıt havlu serili kabıma alıyorum.
Şimdi tavukları kızartmaya geçiyorum. Marine olan tavuklarımı rondodan geçirdiğim mısır gevreğine bulayarak kızartacağım. Hepsini tek tek aynı işlemi uyguluyorum. Mısır gevreğine batırıp kızgın yağa gönderiyorum. Tavuklarımın üzeri nar gibi kızarıncaya kadar kızartmaya devam ediyorum. Görüntüsü bu şekilde olacaktır. Kağıt havlu serili kabıma tavuklarımı alıyorum. Enfes görünüyor. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, leziz bir tariftir. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni takip etmeyi ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız.